Kıymetli ülküdaşlarım ve yüce Türk milletimiz. Grup toplantımıza son verirken son olarak ömrünün baharında gencecik bir fidan olarak gözlerini hayata yuman Kraliçe Queen Elizabeth'e Allah'tan rahmet dilerken İngiliz halkına ve Abdullah Gül'e de Prens Charles'a gelince 75'inden sonra biletine piyango vuran bahtsız bedevi misali torun dövecek yaşta kral olan yeni Kral Charles'a Allah'tan sabır ve akıl sağlığı temenni ediyorum. Yerinde olsam bu yaştan sonra gelecek krallığında, tahtında, tacında. Bu arada yeri gelmişken merhume Kraliçe Elizabeth'in yaşı kadar 96 pare top atışı yapan İngiliz askerlerine de geçmiş olsun diyorum. Dile kolay 96 pare top bu. At at bitmez. Matbaanın icadından ilk radyo yayınına kadar, siyah beyaz televizyonun icadından renkli televizyona geçiş dönemine, oradan güvercinle haberleşilen dönemden telgraflı döneme, avizeli telefondan akıllı telefonların kullanıldığı günümüze kadar her döneme tanıklık etmiş bir asırlık bu güzide çınar, hayatın kısa ve geçici olduğu safsatasını çürütmüş ve hepimize, özellikle de şahsıma çok güzel bir mesaj ve miras bırakmıştır. Artık yaşın geçti, bir ayağın çukurda, partiyi artık gençlere bırak diyenler Kraliçe Elizabeth'e baksınlar ve 74 yaşında gençliğinin baharında daha yolun başında olan şahsımla uğraşmaktan acilen ve ivedilikle vazgeçsinler. Unutmasınlar ki bizim yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var. Ne? Bu söz imamın oğluna mı ait? O zaman cümlenin sonundaki varı sildiniz. Yerine gençliğimiz baki koydunuz. Oldu mu sana op orijinal 0 kilometre bir cümle. Bu arada yeri gelmişken Kız Kulesi üzerinden başlatılan yeni bir polemik, yeni bir kalkışma girişimi dikkatlerden kaçmamıştır. Zavallı korumasız kendi halinde yalnız bir başına yaşayan Türk kızını hedef almak ancak vatan haini teröristlerin meyledeceği bir yoldur. Efendim neymiş? Kız Kulesi'nin üstü neden yokmuş? Nereye gitmişmiş? Ne yapacaksınız kızın üstünü altını? Ama lafa geldi miydi insanların giyim kuşamına karışmayın demeyi iyi bilirsiniz.
Kız Kulemizin dış görünümü üzerinden sözüm ona ahlak bekçiliği yapıp yüce devletimize operasyon çekmeye kalkanlara şimdi buradan bir hareket çekeceğim. Bu arada yeri yine gelmemişken sorayım. Normalde her sezon yağmur gibi gol atan, fırtına gibi esen Ronaldo'ya ne oldu arkadaşlar? Ne yaptılar bu çocuğa? Müslüman olduğu için oynatmıyorlar diye bir şey duydum. Aslı var mı ki bunun? Ney? Ronaldo artık yaşlandı mı? Sen Ronaldo'ya yaşlı diyerek ne yapmak, nereye varmak istemektesin? Ronaldo yaşlıysa biz neyiz o zaman? Kraliçe Elizabeth yaşlıysa ya da o zaman Ronaldo nasıl yaşlı oluyor? Ney? Gözü yaşlı mı? Ben böyle esprinin de bu espri yapanın da ta